Heh, kayıttayız Pampa şimdi.
Kanka ben yeni bir şehir keşfettim ve chest var. Chest'e biri boşaltmış.
Ben.
Allah belanı vermesin.
Ya da sen boş.
Kanka burada bir sürü demir buldum. Kanka birimizin ölüp eve gitmesi lazım.
Level'ın kaç?
Bir.
He?
Bir.
Ben giderim. Ya da sen git, senin level'ın daha düşük.
Senin kaç?
6.
Kanka dur.
Oha! Da
Kanka dur, yeni bir yer keşfettim. Ve zümrüt var.
ben de buldum.
Ve zümrüt var arkadaşlar.
Ben de gold buldum ben de.
Bende 4 tane gold var. Aa, demirle kesiliyor sadece zümrüt ya. Demir var mı kanka?
Var.
Gel kes şunu.
Biz nereden girdik buraya?
Kanka altın buldum, koş. Kanka altın buldum, demir şey lazım.
Bir tane alabilir miyim?
Neyi? Kanka seni benim yanıma ışınlıyorum.
Yürü lan, dur şuraya, dur geldim yanına mal.
Geldin mi?
Dur bakayım şuraya. Bir dakika.
Gel kanka şuraya gel. Kanka ben seni ışınlıyorum ya. Ben yarım saate gelemiyorum. Selamünaleyküm. Kes oradan o şeyleri. Gel şuradan zümrütü de kes. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ya dur lan.
Şimdi ben itemlerimi bir sandığa koyacağım burada.
Daha
Sonra buraya geri ışınlanacağım. Alacağım onları. Sen de bir sandığa koyacaksın. Nasıl olacak lan bu iş?
odun yok ki.
Var bende. Çalışma masası da var.
Koy. 2 tane chest yap. 4 tane hatta.
2 tane yeter mi item chest? 3 tane yapıyorum şu
Ha, 4 tane yap işte.
an. 3 tane yaptım. Anlatıyorum. Anlattım.
Ama sen aldın.
Öyle mi? Dur ben yapayım o zaman.
Bütün itemleri boşaltayım mı?
Hepsini boşalt. Sonra ben seni öldüreyim. Eve gitsen.
Gereksiz itemleri ne yapalım?
Bu kadar. Hadi bakalım. Seninkilere bakalım. Sen bak. Hadi.
Benimkiler burayı doldurur, ben sana diyeyim. Benimkiler full.
Öldür lan.
Dur şunları koyayım mı bunları?
Aman aman ananı sikerim senin. Uç.
Lan bir dur. Oğlum lan vurma.
Tamam lan gel. Piç. Oldum respawn. Ne yapalım şimdi?
Tamam oldu mu?
Evet.
Şimdi ben senin yanına TP'leneceğim de.
Bütün itemleri alsana sen. Gereklileri al bak. Otları motları bırak.
Gerekli lapis lazuli. Demir kılıç, şunu koy. Taşları koy gereksiz. Altını al. Bal kabağı tohumunu bırak.
Al lan mal al. Onlar şey yapacağız. Yemek onları şey dikeceğiz.
Bak bir işe yaramasın var ya. Zümrütü al. Diamond'ı al. Demir cevherini al. Demir külçelerini al. Kızıltaşı al. Bende gereksiz ne kaldı? Çok azalmış bir taş kılıç at. Taş balta çok azalmış at.
Hadi lan.
Dur, gerekleri alıyorum sadece. Derileri alıyorum. Meşaleleri alıyorum. Meşale 41 tanesini bırakıyorum oraya. Şunu alıyorum. Ve ipleri bırakıyorum tabii ki. Onun yerine meşaleleri alıyorum. Ve bitmiştir. Geliyorum Yiğit. Hazır ol. Hazır ol. Şimdi ben senin yanına TP'leneceğim. TP admin
Hayır hayır.
Z
Ha evet öyle lan. Tamam tamam.
Z Q. Geldim. Oh be, sonunda evime geldim.
Yoksun lan. Görünmüyorsun oğlum.
Nasıl görünmüyor lan?
Görünmüyorsun. Dur ben. Görünmüyorsun.
Dur bakayım. Bir vurayım sana. Hissettin mi?
Evet de görünmüyorsun.
Dur o zaman servere girip çıkacağım. Geri geldim. Görünüyor muyum?
Evet. Görünüyor. Ben şöyle bir taşlar yapacağım. Gel bir uyuyak.
Dur kanka şunları koyalım.
Mesela uyu koyarsın sabah. Uyudun mu?
Yes. Gözlerim kapandı. Tamam, uyandım.
Tamam. Hadi bismillah.
Şimdi ben şuradan bir sandık yapayım.
Abi, sen şunları al. Bizim başka bir ev yapmamız lazım Pampa.
Niye burası? Burası güzel bence.
Daha güzel bir ev yapmamız lazım.
Ne güzel lan ev işte. Sen ne istiyorsun?
Sen burada kal, ben ev yapacağım.
Kanka eşyaları taşımak çok zor olur ya.
Bir şey olmuyor. Ben çözümünü bulurum. Evi de nereye yapacağım ki bana koyayım. Gel hadi. Sen...
Eşyaları geri alıyorum o zaman. Gel eşyaları sen de geri al sandıktakileri. Gel. Yatakları falan alalım. En önemlisi bir yere yatak. Lan bir tane yatak nereye gitti? Sen mi aldın yatağı? Ha, iki taneymiş.
Hayır.
Tamam. Sandıkları kır. Bu sandıkta bir şey kaldı mı? Al şu orman ağacı tahtasını. Lan! Ben gereksiz şeyleri şunun içine boşaltayım.
Bak bir tane şey ver lan.
Şeker kamışı alayım mı?
Şimdi oğlum bir tane şey ver.
Ne?
Neydi lan onun adı? Kazma ver, kazma.
Dur vereyim. Taş mı demir mi?
Taş. Gelsin buna kodumun. Tamam. Geldi.
Al şu ocağı, bende yer kalmadı. Ocağı al.
Bende o kadar yer var ki zaten.
Çalış. Alamıyor muyum? O zaman önce bir ev yapacağımız yeri bulalım.
Aynen Pampa gel. Açsana şu kapıyı.
Düğmeleri kırayım alayım. Ha, alamıyorum. Bak, kemikleri atıyorum ya. Kanka evi nereye yapıyoruz? Kanka deniz kenarında bir yer olsun bak.
Tamam Pampa.
Hem deniz kenarına o kadar çok şey gelmez.
Ya gelsene benimle.
Yani. Neredesin?
Karşındayım mal. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkana, arkana.
Döndüm lan, kaçıncı kez dönüyorum?
Bak bu, bak arkanı dön. Arkanı öbür tarafa bak. Bak bak buradayım bak. Arkanı dön. Dön arkana. Bir daha biraz daha sağa dön. Ha buradayım.
Ha gördüm tamam. Bir de arkandayım diyorsun ya.
Ha buldum yeri galiba. Yok burası çok küçük.
Ağaç tepesine yapalım mı? Kanka gel ben burayı düzleştiriyorum.
Dur lan. Oha çok güzel bir yer buldum.
Kanka ben burayı düzleştiriyorum.
Çok güzel bir yer buldum galiba.
Kanka gel deniz kenarına. Mükemmel manzaralı bir ev buldum. Çok canavar gelmez.
Neredesin?
Denizin kenarına gel, beni görmezsen malsın.
Neredesin oğlum? Manyak mısın? TP'le.
Of, her yerde TP ediyoruz ya. TP V Z Cool Admin.
Ha bura mı?
Aynen oğlum, ne güzel işte. Burası hiç canavar çekmez.
Bak şuraya gel bari geri zekalı.
Lan yer düzleştiriyoruz işte burada.
Abi şuraya gel bak şuraya.
Dur bir dakika.
Berke.
Ha.
Gel yanıma. Bak buradayım, arkanı dön.
Ha. Abi oraya ne yapalım biz ya?
Ha şuraya boğaz çıkıyor. Suyun altına yapak mı lan?
Hayır lan.
Çok aha şuraya bak, tam suyun altına yapak işte.
Boş ver.
Aynen bence de.
Ben o yeri sevdim. Ben o yere gidiyorum. Hem deniz manzaralı.
Ya burada daha güzel yer var geri zekalı gel.
Ya oğlum bak orası buradan daha güzel olmasın var ya.
İşte şuraya düzleştireceğiz pompa. Gel.
Oranın özelliği ne?
Gel gel. Çünkü buraya böyle yaptığımızda aha da buradan böyle çıkıyorsun. Böyle bakıyorum buraya. Bana da kürek atsana.
Bir tane kürek var. Ve onun da süresi bitmek üzere. Gitti bile. Ellerimize kazacağız.
Dur da ben yapam hemen. Neyi? Ay.
Oğlum boşuna yapma ya. Harcama tahtaları.
O bir chest yapacağım lan.
Onlarla ev yapacağız. Chest bende var. Dur yapayım hemen.
Oğlum buna gereksiz şeyleri koyacağım.
Ben chest'e eşyalarımı bırakıyorum. Sana emanet.
Bu nasıl? Ama
O evi yıkmayalım ha. Öyle terk edilmiş bir ev gibi kalsın orası. Değil mi kanka?
evet.
Öyle havalı olur.
Tamam pampa.
O yeri biz şimdi nasıl bulacağız?
Ben bulurum.
Ah, buluruz.
O şimdi ne yapacaktık? Öyle. 8 tane.
Kanka ben eve gidip diğer eşyaları alıyorum.
Ve kürek yaptım adam gibi.
Ben eve gidip diğer eşyaları alıp geliyorum.
Ettim ya, yumurta yedim.
Ne?
Sana mı dedik la?
Ben de Minecraft'ta yumurta yedin sandım. Yani Minecraft'ta yumurta yiyen ilk hayvan sen olacaksın. Video açık değil mi lan? Yine kapanmasın. Şu düğmeleri kırıp alayım. Kanka kapıyı da kırıp alayım değil mi?
Al al.
Ya sandığı elimle yumrukluyorum ya. Hala bak.
Saat kaç lan?
11:37.
Biraz da 10 dakika sonra videoyu bitiririz.
10 dakika 10 dakika diyorsun, yarım saat oluyor. Kanka evde meşale kalmış, alıyorum. Ah eski ev ah. Ben seni unutamam lan.
Pampa gel, yatakları getir hemen.
Yatakları getirdim zaten orada. Sandıkta, chest'te.
O zaman ben hemen evi yapma alıştırmalarına.
Evi yapma, yatağı yap. Nasıl atasözü kanka?
Gel yanıma gel.
Geliyorum. Kanka ben evin yolunu neredeyse unuttum lan.
Gel şimdi. Gel gel.
Bir dakika kanka dur. Oha, gereksiz dediğin şeyler altın mı?
Ma onları koyacağım, alacağım sonra ya.
Kanka taştan yapma, kır. Odun al.
Ya dur dur ma dur dur. Dur.
Odun alayım ben biraz.
Gelsene şuraya.
Bir dakika.
Şuraya yatakları koyacağım. Gel gel yanıma gel, bir yatak ya.
Kanka söyle ne?
Ya.
Yatağı niye oraya koyuyorsun lan?
Ya oğlum burada yatmak için. Aa, daha gece değilmiş, gel. Şuralara kırak.
Odun yok.